Fazla piyon galibiyeti getirir mi? Hemen inceleyelim. Şah E2, Şah F4, şayet B5 yaparsak siyah şah gelir ve piyonumuzu alır. Biz de tabii C piyonunu alıyoruz fakat bu konumun beraber olduğunu biliyoruz. Öyleyse şah F2 ile devam. Şahların mücadelesi beyaza bir şey vermez. Beraberlik. Şah D2 yaparsak bir şey değişir mi? Şah D5, şah C2, vezir kanadından bir yol bulmak istiyoruz fakat nafile. Başa dönelim. Bütün taşları bir kare sağa kaydıralım ve tekrar inceleyelim. Şah F2, şah G4'e, şah E2. Bu kez vezir kanadından gitmek bir şeyleri değiştirecek mi? Tabii ki değiştirecek. Hareket kabiliyetimiz daha fazla ve piyon alıp kazanırız.